BURSA'NIN YENİŞEHİR İLÇESİ'NDE KIŞLIK ÜRÜNLERİN HASADINA BAŞLANDI. Üretici PIRASA, BROKOLİ, KARNABAHAR, LAHANA GİBİ ÜRÜNLERİ TARLADAN TOPLAMAYA BAŞLARKEN GİDERLERDEN DOLAYI KAZANCI DÜŞÜYOR.
Tabii ki biraz da masraflar, tarımsal girdiler yüksek olduğu için önümüzdeki yıl inşallah biraz daha e, maliyetleri aşağıya çekerekten üretime başlarsak çiftçimiz daha da rahat bir tarım yapmış olur.
Line T V'de yayımlanan ve Fatih Akın sunduğu yerelde bugüne konuşan Bursa Ziraat Odaları İl Koordinasyon Başkanı ve Yenişehir Ziraat Odası Başkanı Sadi Aktaş, mazot giderlerinden kurtulmak için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a seslendi.
Buğdayla çekirdeğinde olduğu gibi destekleme yok bu ürünlere. Sadece mazot gübre desteği olaraktan e, destek alabiliyoruz. Biz de diyoruz ki bugünlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın elektrikli otomobilleri piyasaya sürme hazırlığındalar. Biz de diyoruz ki esas üreten biz çiftçilerimizin tarlada mazottan bıktık, elektrikle yürüyen traktörler çıkarsınlar. Biz de çiftçiler olarak bu mazottan kurtulalım diyoruz. Cumhurbaşkanımız isterse bizim arazilerde kullanacağımız elektrikli traktörü de bize bir gün açıklasın. Onu da çıkarıyoruz desin, biz de sevinelim diyoruz.
Bizim üretimimiz mazotla olduğu için çoğunlukla mazotla kullanılan tarım aletlerinin hepsine bizim bir elektrikli olarak e, traktöre, biçere bunlara ihtiyacımız var. Biraz daha maliyetlerin düşmesi için.